Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Sizlere geçenlerde hava yollarında Mayday ve Pen Pen konularındaki radyoda nasıl konuşulduğuna dair bir video yapmıştım. Eğer o videoyu kaçırdıysanız veya hafızanızı tazelemek istiyorsanız buraya tıklamayı unutmayın. Bugün yine hava yollarının hava trafik konuşmalarıyla ilgili bir video yapmayı düşündüm. Bu da çağrı kodları ile ilgili. Çağrı kodu nedir? Hava yollarının kendilerini konuştukları hava trafik merciine tanıtırken kullandıkları addır.
Good evening, Toronto Center, American 108 Heavy, flight level 330.
American 108 Heavy, good evening to you from Toronto, identified.
Şimdi diyeceksiniz ki böyle bir şeye niye ihtiyaç var? Tıpkı Mayday'in gelişmesi gibi hava yollarının da 1930'larda hızlı bir şekilde gelişmesi ve radyonun da hava trafikte kullanılmaya başlamasıyla beraber hava yollarına iki harfli bir kod verilme ihtiyacı hissedilmiş. Daha sonra 1980'li yıllarda bu kodlar yetmediği için ICAO tarafından 3'e çıkarılmış. Bu kodlar aynı zamanda hava yollarını hava trafiğe tanımlayan kodlardır. Bu kodların oluşmasıyla beraber ya o kodlardan yola çıkarak ya da havayolunun kendi isteği doğrultusunda havayollarının kendi adları dışında birer çağrı kodları verilmiş. Her havayolunun birer çağrı kodu var. Her havayolunun çağrı kodu havayolunun kendi adı değil. Evet biliyorum, mesela çok klasik olanlar var. Delta örneğin demiş ki biz çok ciddi bir havayoluyuz. Bizim adımız Delta olarak kalsın demiş ve hakikaten call sign'ları, çağrı kodları Delta olarak kalmış. Onun dışında işte Amerika'da ne var? United Hava Yolları var, American Hava Yolları var. American'ın call sign'ı aslında American olarak kaldı ama orada değişik bir şey var. Orada size komik bir şey anlatacağım. American Airlines en son US Airways ile American Airlines'ın birleşmesi sonucunda American adını aldı. Ama ondan öncesinde US Airways denilen havayolu aslında US Air denilen havayoluyla America West adı verilen iki havayolunun birleşmesi sonucunda ortaya çıkan bir havayolu. Bu aslında küçük havayolunun büyük havayolunu satın alması şeklinde gerçekleşen bir olay. America West'in de çağrı kodu merkezi o zaman Phoenix, Arizona'da olduğu için ve oralarda da işte çöller ve kaktüsler bol olduğu için Cactus. Ve dolayısıyla siz mesela Sully filmini seyrettiğiniz zaman US Airways'in uçağının çağrı kodu da Cactus olarak adlandırılır.
Cactus 1549, runway 4, clear for takeoff.
Cactus 1549, clear for takeoff.
America West ile US Airways birleşince yaşayan, hayatta kalan çağrı kodu Cactus olmuştu. Tabi bu küçük havayolunun büyük havayolunu satın alması demiştik ya, pilotlar arasında da azınlık pilotların çoğunluk pilotlara hakim olması olarak geçmişti. Burada değişik bir bilgi vereceğim başka. Hiç kimsede bu bilgi yok. US Airways'in eskiden çağrı kodu US Air'di. Kendilerinin çağrı kodlarının sonuçta birleşen havayolunda baki kalacağını düşünüyorlardı. Ama küçük gelip de büyüğü yiyince bu pilotları çok da memnun etmedi. O yüzden Cactus call sign yerine radyoda konuşurken ona çok daha benzeyen Cat Piss call sign'ını, çağrı kodunu kullanmışlardı. Bunun da anlamı kedi pisliği, kedi sidiği hatta, eğer onu söyleyebiliyor muyum bilmiyorum ama madem bizim havayolumuzun çağrı kodunu yaşatamadık, biz de bunlara böyle bir göndermede bulunuruz diye US Airways'in pilotlarının bazıları en azından öyle yaptığını ben biliyorum. Tabi dediğim gibi havayollarının adlarının dışında başka isimler de alıyorlar havayollarının çağrı kodları. Bunların en büyük örneği, belki de en cool belki de sayılabilecek çağrı kodu British Airways'in. Çünkü British Airways'in çağrı kodu British değil. Onun yerine herkesin biraz da böyle İngiliz aksanıyla dalga geçtiği, biraz da böyle kendini beğenir İngiliz edasıyla söylediği Speedbird call sign'ı var. Speedbird çağrı kodunun anlamı da nereden geliyor biliyor musunuz? Aslında British Airways birçok havayolunun birleşmesi sonucunda ortaya çıkan bir havayolu. Bunlardan bir tanesi de British Overseas Airways Corporation olan BOAC'nin logosu. Bu logoyu dizayn eden kişi 1950'li yıllarda yanılmıyorsam böyle çok hızlı uçan bir kuşudan esinlenerek bu logoyu ortaya çıkardığını söyleyince bu logoyu da alıp onun karşılığında çağrı kodlarını Speedbird olarak ilan etmişler. Evet, biz hakikaten pilotlu olarak bununla çok dalga geçeriz belki ama gerçekten de bence son derece cool bir call sign, öyle değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Onun dışında ülkemizde bazı hava yolları var. Atlas vardı mesela. Onur Air, Onur Air'in çağrı kodu Onur. Ama bunların arasında Türkiye'deki hava yollarından bir tanesi ilk kurulurken özellikle Avrupa'dan Türkiye'ye turistleri taşımak amacıyla kurulmuş bir havayolu olduğu için Pegasus çağrı kodunu almak yerine başka bir çağrı kodunu almıştı. Belki de aslında bunu almasının nedenlerinden bir tanesi, ki bu aslında geçerli bir neden, zamanında başka bir havayolunun, aslında adı Pegasus olmayan bir havayolunun Pegasus çağrı kodunu kullanması da olabilir. Hava trafikte karışıklığa yol açmaması açısından Pegasus Hava Yolları'na kardeşim sen bu çağrı kodunu kullanma, bak çünkü ABC Hava Yolları da kullanıyor denmiş olabilir. Bunu bilmiyorum. Bu konuda bilginiz varsa eğer beni bilgilendirmeyi ve diğer tabii Kaptan Baha izleyicilerini bilgilendirmeyi de unutmayın. Ama Pegasus'un çağrı kodu bence Türkiye'deki en cool çağrı kodu. Hani demiştik ya Speedbird çok cool bir çağrı kodu diye. Pegasus'unki de Suntürk. Neden? Çünkü Türkiye'nin güneşini taşıyor insanları veya ne bileyim Türkiye'nin güneşini o insanlara pazarlıyor, buraya gelmelerini, ülkemize gelmelerini turist olarak sağlıyor. Belki de o anlamda kurulmuştur ama bence Suntürk son derece Güzel bir çağrı kodu. Bu arada Türk Hava Yolları'nın tabii ki söylemeye gerek yok. Çağrı kodu Turkish. Ama herkes bunu Turkish olarak biliyor ama bunun geçmişiyle ilgili ilginç de bir bilgi var. Eğer böyle eski kaynaklara bakacak olursanız Türker adını görürsünüz Türk Hava Yolları'nın çağrı kodunda. Diyeceksiniz ki Türker, kimin adı bu? Bir kişinin adı değil. Havayolu kurulurken Türk Hava Yolları'nın adını alırken Türk Hava Yolları'nın çağrı kodunu olarak aslında Türk Air olarak veriyorlar. Ve işte hani bizde vardır ya askerde CEMSE denilir, GMC'ye CEMSE deriz, biz kısaltırız mesela, öyle kendimize uyarlarız. Onun yerine Türk Air yerine bizimkiler de galiba Türk Air demişler zamanında.
Hazırdır. Teşekkür ederiz.
Türker 826, rüzgar 180 dereceden 6 knot, kalkış serbest.
Peki bunun dışında başka örnekler var mı, böyle ilginç çağrı kodları var mı diyecek olursanız tabii ki var. Hatta ve hatta benim en çok sevdiğim iki tanesini sona saklayacağım. Benim en çok sevdiklerimden bir tanesi de şimdi bir havayolunun, daha doğrusu bir holdingin birden çok havayolu olabiliyor. Buna en güzel örnek Virgin Holdings. Virgin Atlantic Hava Yolları var. İlk İngiltere'de kurulan. İngiltere'de kurulan havayolunun tabii ki çağrı kodu Virgin. Bu holdingin bünyesinde başka hava yolları kurulduğu zaman ki Richard Branson Avustralya'da kurdu 2000'li yılların başında. Daha sonra 2005 veya 2006 gibi olması lazım Virgin America'yı kurdu Richard Branson. Tabii bunlara da Virgin denmesi mümkün değildi. Çünkü bu hava yolları, bu çağrı kodu zaten vardı. O yüzden Virgin Avustralya'nın kodu Velocity olarak kaldı. Yani hız. O bakımdan güzel bir call sign bence. Güzel bir çağrı kodu. Tabii San Francisco'da kurulan bir havayoluydu Virgin America ve o nedenle de Redwood çağrı adını aldı. Bunun da nedeni bölgede ormanlarda hakim olan kırmızı ağaçlardan dolayı Redwood adını almıştı. Başka bir ilginç çağrı kodu da İrlanda Hava Yolları Aer Lingus'un çağrı kodudur. Onların da 3 yapraklı yoncası vardır onların sembolü olarak, logolarında vardır. Shamrock adını kullanırlar. Ama bunu radyoda duyduğunuz zaman biraz böyle değişik gelir size. Çünkü onlar böyle yerel aksanıyla, tam böyle İngiliz İngilizcesiyle değil, kendilerinin böyle kaba saba, sürekli içki içen İrlandalı tipindeki bir insanın söylüyormuş gibi Shamrock diye söylerler. İrlanda aksanıyla söylerler. Size bunu bir şeyini koyayım da videosunu, hakikaten ne dediğimi anlayacaksınız. Ben çünkü anlatamıyorum.
Center, Shamrock 11 Echo Alpha.
Shamrock 11 Echo Alpha, go ahead.
Başka sevdiğim bir çağrı kodu da Amerika'da bölgesel bir havayolu olan GoJet'in çağrı kodudur. Bunların merkezi St. Louis olduğu için kendilerine verdikleri Lindbergh, yani Charles Lindbergh'ten alınan bir çağrı kodudur. Bu benim havacılık tarihi açısından da sevdiğim bir çağrı kodudur. Bir de çok değişik bir şey var. Bunu da kimya mühendisleri için sakladım. Özellikle eşim sevgili Zeynep için sakladım. Nitro denilen bir çağrı kodu var. Neden bu biliyor musunuz? Nitro yani Türkçe okursak eğer.
TNT Hava Yolları vardı eskiden. TNT Hava Yolları'nın çağrı kodu da Nitro'dur. Çünkü TNT'nin açılımını bir kimyacılar daha iyi bilirler. Siz de Google'larsınız olmazsa. Gelelim benim en çok sevdiğim iki tane çağrı koduna. Bunlardan bir tanesi benim uzun yıllar çalıştığım Republic Hava Yolları'nın çağrı kodu. Onların da çağrı kodu merkezi Indianapolis olduğu için Brickyard. Çağrı kodunu Indy 500'ün yapıldığı yarış pistinden alması. Milyonlarca tuğlayla yapılmış bir yarış pistidir. O nedenle oranın adı Brickyard olduğu için o havayolu da Indianapolis'te merkezi olduğu için çağrı kodu olarak Brickyard kullanılır. Bir de tabii en çok sevdiğim benim havayolumun, şu anki havayolumun çağrı kodu. Adı biliyorsunuz Atlas Air. Ama Atlas'ın çağrı kodu nereden kaynaklanıyor diyecek olursanız Atlas değil. Onun da çağrı kodu dev anlamına gelen Giant. Neden Giant? Çünkü bizim logomuza bakarsanız ki bütün uçaklarımızın kuyruklarında vardır. Dünyayı sırtında taşıyan, yani dünyanın kargosunu taşıyan bir havayolu olarak bir Atlas, Yunan mitolojisindeki Atlas adı verilen bir devin adını almıştır. Dünyayı sırtında taşıyan bir dev olarak bizim de çağrı kodumuz Giant. Benden şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada eğer siz havayolu kurarsanız adını ne koyarsınız onu bana aşağıya yazmayı unutmayın. Adıyla da çağrı kodu farklı olacaksa onu da belirtin lütfen. Bakalım aklımızda ne tür havayolu isimleri var. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, esen kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha videosunda keşke bunu söylemeseydim ya edeceğim. Şimdi bunları açıklamadan evvel size hatırlarsınız bir video yapmıştım. Mayday'in nasıl ortaya... Ne oldu? Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. 700, 747, 707. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha burada. Onu British Overseas kırmızı ağaçlarından esinlenerek söyleyemedim. Başka sevdiğim bir tane çağrı kodu var. O da Amerika'da bölgesel bir havayolu olan havayolu.